Arkadaşlar merhaba. Bugün siz arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta bir tane mini game yaptım. Arkadaşım yanımda. Arkadaşım arkadaşımla mini game'e söyle söyleyeceğim şimdi. Abi sen e, çalıya gireceksin Mike'la.
Ahoy mateys!
Bütün yükleri kıracaksın Mike'la.
Hı hı. Evet.
Ben Piper'la alacağım onları. Ama sen almayacaksın.
Hı.
İşte. Hmm.
Dur abi ben sana geliyorum.
O yüzden
Abi geldim. Benim hesabı da bir arkadaşlar gösterirsin herhalde.
tamam, ben bir göstereyim o zaman. E, profil diyorum. İnternette çok kötü ya.
Gel.
Neyse arkadaşlar, şu an profil önemli değil. Ben bir oyundan çıkıp bir daha gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben oyundan çıkıp bir daha gireyim. Hemen.
Devrim dışı yazdım.
Neden? Çünkü arkadaşlar ee, biraz internetim kötü. Tamam.
Niye bende de güzel?
Ar- arkadaşlar şimdi ben Piper seçiyorum.
Ben seninkine bağlamışım yine de güzel.
Şimdi arkadaşlar Piper seçiyorum ben arkadaşlar. Benim Piper'ım nerede ya? E vardı benim Piper'ım. Nerede benim Piper'ım? Piper, Piper. Ha burada. Şimdi arkadaşlar e, e, sen de Dynamike seç.
Abi ben. Tamam seçiyorum. Ben görebiliyor musun benim ne olduğumu?
E, yok.
Niye?
Uygulama onun için değil. Şimdi arkadaşlar oyuna girdik. Arkadaşım bana yükleri kıracak. Poyraz kır yükleri.
Come get it.
Şimdi ben en ortadayım. Şimdi abi seni vurmaya çalışacağım.
Allah! Al şunları.
Şimdi arkadaşlar biraz e, yakından kırayım. Neden? Çünkü buraya Piper gelirse kafana koyarım.
Abi hani bir kere basınca hani şey olmuş.
Oha ya! Bir şey vurdu. Şimdi arkadaşlar bakalım buradan kaç vuracak?
Al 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 al.
üç bin vurdu. Arkadaşlar bir şey merak ediyorum. Oradaki altı bini de keşke indirmeseydim. dört bin vuruyor. Şimdi arkadaşlar ben bir çalıyı alayım.
Abi bana vurma, ne yapıyorsun?
Tamam. Şimdi. <laughs> Oo!
Beni mi öldürsen?
Oo! Şimdi. Şimdi.
Öldüreceksen var ya ben öldürürüm ha.
Şimdi. Şimdi sen çalılara gir.
Girdim.
Tamam. Şimdi. Tamam ben sana bakmıyorum. Şimdi arkadaşlar onu vurmaya çalışacağım. Benim gölün oraya gelme. O ateş etme, ateş etme.
Niye?
Ateş etmeyeceksin işte.
Beni öldürme ben.
Hayır, yerim belli oluyor.
Hayır. Yeri belli et.
Ne bitti zaten sonra.
O zaman şey yapma işte. Vallahi acımam.
Tamam. Bu. Ama bulamazsın ki.
Arkadaşlar şu an biraz buralardan e, o, o zaman ben biraz haritayı büyütmüşüm.
Çıkmıyor. Ortadan çıkamıyorum.
Ondan. Arkadaşlar şimdi çıkıyorum.
Ayak sesleri falan mı geliyor?
Arkadaşlar şu an bulacağım.
Yanımdan geçtin görmedim.
Gördüm. Aksesuar geldi çünkü.
Bilmiyorum ki.
Oha! Arkadaşlar ve vur, vuruyoruz Poyraz'ı.
Ama çok güzel. Bir daha bir daha ya.
Arkadaşlar ben bir iki saniye bir şey düzenleyeceğim.
Abi ben
Arkadaşlar e, şimdi onu düzenleyeyim.
bir kere de ben Rico'yla e, ben bu sefer katil olayım Rico'yla. Olmaz, olur mu? Olur mu?
Olursun. Şimdi ve arkadaşlar böyle yapıyoruz. Arkadaşlar ben e, bu arada e, ben böyle yapıyorum, sen çıkma tamam mı? Ben çünkü e, orada biraz haritayı büyük yapmışım.
Hı. Tamam.
Anladın mı? Şimdi arkadaşlar ben e, koyuyorum bunları. Bu sırada arkadaşlar e, arkadaşlar bu arada e, Piper olmayanlar Rico'yla da yapabilir.
E ben o çölü veya kol.
E, sekiz bitle de yapabilir ama arkadaşlar e, sekiz biti aldığınızda büyük ihtimalle Piper çıkacaktır. Çünkü arkadaşlar bana Piper dört yüz beş yüz kupalarda çıktı.
Oğlum bana eski hesabımda e, eski hesabım e, git çalındı da e, çalındı da şey e,
Evet arkadaşlar şu an düzenledik haritamızı.
e, benim eski hesabım çalındı da ben de on sekiz bit almadan çıkarttım. Probo o nasıl oluyor?
Oğlum e, zaten büyük ihtimalle sekiz bit almadan Piper çıkar.
sekiz bit aldıktan sonra çıkar mı?
Ya o zaman da çıkar ama o zaman onlar daha az olur.
Hı. Ben hazırım abi.
E, benim şey yapmam lazım. Şunları kırmam lazım önce arkadaşlar.
Ama çalınırdı.
Arkadaşlar e, bu arada siz de bu böyle bir harita yaparsanız oynayabilirsiniz. Ben bunları çok böyle kırmak istemiyorum. Zaten buradan buraya geçer geçemezler.
Nasıl?
Şöyle e, simetrik olsun. Şuradan çalı alayım.
Bunu bana da göstersen sonra.
Arkadaşlar şimdi böyle yapıyorum. Bu sefer e- eğlenceli taraf bende arkadaşlar. Ben kaydedeceğim. Sen Rico'yu seç. Ben Sesi kısayım oyunun.
Hazır, hazırı ver abi. Nesin?
Dur ben e, Mike'ım.
Michael.
Dur oğlum ama yerime bakma.
Tamam. Bakmam. Bir de şey e, şey yapacağım. E,
Arkadaşlar bunu yanlışlıkla altıma koymayayım diye bu diğer yıldız gücünü aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşıma kıracağım yükleri.
bana da yardım et bari.
Şimdi arkadaşlar e, biz e, mini game anlamayanlar varsa mini game anlamayanlar varsa tekrar söylüyorum arkadaşlar.
Şöyle ben de yardırıyorum. Oğlum bana niye vuruyorsun?
E, şey yapacağız. E, arkadaşlar böyle elli tane yükü koyuyorsunuz. Sonra arkadaşınız Rico veya Piper seçiyor.
Dur ben toplayacağım bir dakika.
Yani normal mini game'i Piper oluyor ama zaten büyük ihtimalle Piper'ınız vardır. Piper çok zor çıkmıyor. Ve arkadaşlar arkadaşınız ortaya geçiyor.
Ortadan çıkabiliyorum sen çıktığın için.
Tamam. Yok o, on, o benim e, yeri yeri fazla olduğu için de sen çıkma.
Hı.
Şimdi arkadaşlar o beni bulmaya çalışacak. Oha.
Ama canı gitti.
<laughs>
Aldım be, aldım be. Ama senden uzun sürmedi ha.
Arkadaşlar işte böyle.
Bir daha bir daha.
Evet çünkü ben karakteri değiştireyim arkadaşlar. Dur arkadaşlar benim kulübümde bir şey yani karakter ay, lan ben ay ben on altı yaşındayım ve ben lan lan len to.
Nesin? Lan lan to kızmış.
Gittin bu kulüpten.
Gidin bu kulüpten. Lan ben ay ben on altı yaşındayım ve ben de bırakmış öyle.
İşte ne yazmış? Ne arka olsun arkadaşlar. Biz mini game'imize giriyoruz yine. Arkadaşlar. Hmm, şey yapıyoruz arkadaşlar.
Boş ver abi. Yine ben Rico'ylayım. Allah. Dur abi. Dur sen çekil, ben etrafa şey özel.
Tamam tamam ben e, hemen yükleri kırayım.
Güzel. Ay yanlışlıkla oldu.
Tamam.
Şöyle topluyoruz. Ay. Abi sana bak.
Abi ben benim seni öldürmem gerekiyor.
Niye?
Oğlum yanlış bir şey yapmışım.
Ne yapmışsın?
Öldürebilir miyim?
Hayır.
Neden?
İstemiyorum. Mini game. O zaman ben seni öldüreyim.
Öldür bakalım.
Benim yüküm daha fazla.
Bom! <laughs> Ve arkadaşlar e, şu an şanslı Piper'a denemeye giriyoruz.
Bak kaşıma öldürürüm direkt.
Ay düzenleye giriyoruz.
Piper ben mi ya? Ay Rico'yu öldürmeci benim ya.
Ve arkadaşlar şuradaki tek yükü şey yaptık arkadaşlar.
Öldürmeci benim ya.
Evet arkadaşlar. Hmm. Şu an Mini game'imize giriyoruz yine.
Ama baksana bu güzel olmuş ha.
Yükleri toplayacağız.
Bu güzel olmuş ha. Ben bunu sevdim.
Evet arkadaşlar, yüklerimizi toplayalım.
Aa, bunu videodan falan mı gördün acaba? Hani YouTube'dan.
Evet ya, ben başka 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 bir yerden görmüştüm.
Ama güzel. Allah dur beni niye?
Dedim ki niye göstermeyeyim?
Bak bana ateş ediyorsun var ya.
Oğlum yanlışlıkla alıyor. Ve arkadaşlar şunları toplayalım. Direkt.
Hayır ben topluyorum.
Yani toplasın. Ben bir ultimi kasayım.
Ulti dur. Kasma ya, ulti yok. Olmasın, beni öldürmeyeceksin ya, ben seni öldüreceğim.
Dur oğlum, öldürmeyeceğim. Boom. Oha. Oğlum yanlışlıkla dondurdum lan seni.
Ne oldu be?
<laughs>
Hayır ben ortaya geçtim.
Tamam.
Orta şuradan geçsin. Şöyle atalım. Gel. Şu tamam buldum.
Ve arkadaşlar şu an
Buldum buldum. Şurada.
Ve arkadaşlar şu an pusuyorum.
Burada mısın?
Gördüğünüz gibi. Aa, çıkma, çıkma, çıkma.
Şurada. Çıkmıyor.
Oğlum çıktın, görüyorum. Ya oğlum ya çıktın.
Çıkmadım. Dur dur dur. Buradasın. Şuradasın. Alo. Şurada. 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 Nasıl geliyorsun ya?
Oğlum sen ateş ederken görebiliyorum ben seni.
Abi. Şuradasın o zaman. Dur şöyle. Şuradan bakıyorum. Şuradan şöyle. Şuradan. Az önce vurdum da. Kesin şurada.
Bu arada gaz geldiğinde haberin olsun.
Bak.
Bitiyor oyun.
Abi go gaz şimdi çıkabiliyor muyum? Olsun ya.
Hayır hayır şu an çıkamıyorsun.
Niye?
Allah! Oğlum ya.
Aldım.
Oğlum çıkmak yasak ama. Oğlum.
E o zaman nasıl bulalım?
Oğlum hayır, sen ateş edeceksin.
Tamam sen ol ya. Sen.
Arkadaşlar e, öncekinde zaten ben kazandım.
Ben saklanan
E, ay, öncekinde kaybettim. Öncekinden öncekinde ben kazandım. Şimdi arkadaşlar ben e, şey seçiyorum, Piper.
Ben seç abi.
Arkadaşlar e, pusu özelliğini aldım. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar direkt ateş ettiğimde <laughs> niye Primo seçtin?
Ya boş ver ya. Zaten yakın vuruyor. Sana vuramayacağım ya zaten.
Oğlum alma.
Allah.
Oğlum niye alıyorsun?
Dur. Dur dur almayacağım.
Oğlum vallahi kazanırsan ceza var ha.
Yan, yanlışlıkla ya. Ceza mı?
Oğlum niye yükleri alıyorsun?
Ha dur yanlış yaptım. Dur yanlışlıkla aldım.
Oğlum cezan var.
Dur.
Ölmek.
<laughs> Sen, ben de seni öldüreyim.
<laughs> Yan
Oğlum farkındaysan videodayız.
Abi yanlışlıkla oldu ya.
Oğlum ben e, şeye seçeceğim. Başka karakter.
Ben de ya.
Hayır oğlum sen başka...
Ben bu oyun.
Oğlum oğlum sen hayır bu, bu seçemezsin.
Tamam.
Sen Mike seçeceksin oyunun kuralına göre.
E yok şeyde o zaman Barley'i de seçebilirim. Barley de yukarıdan atıcı.
Evet Barley de seçebilirsin, doğru diyorsun.
Ben de Barley.
Barley de seçebilirsin, Dick de seçebilirsin. Dick.
Tik yok ki bende.
Tik ama Tick'in yok zaten. Tiki miki.
Aa, bu daha iyi ya. Uğur koltuğu almışsın.
Arkadaşlar. O benim benim ekranım şöyle.
Ol.
Haberin olsun.
Ee, benim, benimki gibi.
<laughs>
Oğlum hazır versene.
Arkadaşlar şu an oyun bug'a girdi. Arkadaşımın ekranında oynuyor. Abi sen beni bir öldür.
Dur ben öldüreceğim de şu yükleri toplayayım. Tek de öldürmek istiyorum.
Oyun
Of of of.
bug'a girdi.
Abi.
Yazamıyoruz büyük ihtimalle. Oğlum yazamıyoruz.
Yok gelmiyor ya.
Arkadaşlar ben şöyle yapayım.
Öldürdüm abi.
YouTube'u da kapatayım. Brawl Stars'ı da kapatayım. Arkadaşlar ben bir daha giriyorum.
Ben yaptım burada.
Arkadaşlar e, elimizi son son elimizi oynayacağız.
Öldürdüm abi. Çünkü ondan gece oluyor bir de.
Evet.
Bir de şöyle olacak.
Evet arkadaşlar ben hazır verdim.
Ben de verdim. Verdim abi.
Yani şimdi verdi. Evet, savaşçının etrafında nişan al.
On.
Yok, savaşçının etrafında mavi bir çember dönüyorsa o vardı işte. Neyse arkadaşlar ben hemen aksesuarımla şunları kırayım.
Gelme abi mavi şeylere.
Ya oğlum bir şey diyeceğim ya. O bir şey diyeceğim. Oğlum sen bir tane yük al, bir tane yük al abi.
Ha bir tane yükle biraz dayanıklı olayım değil mi?
Hayır oğlum bir tanecik yük al. Bir tanecik. Al abi.
Aldım.
Şimdi ya oğlum eskiden bir can kalıyordu bu.
Değil mi?
Ana oğlum eskiden oha!
Dur ya, yapıyorsun lan?
<laughs> Oğlum yanlışlıkla oldu. Vallahi otomatik bastım.
Ya. Bir dakika.
Arkadaşlar son elimiz. Arkadaşlar son elimiz. Evet arkadaşlar.
Bir dakika ya.
Son elimizi oynayacağız. Bu arada son bir kere daha söylemek istiyorum. iki yüz abone olduğumuzda Brawl Pass alacağım.
Şöyle.
Evet yanlış duymadınız. Arkadaşlar yarınki videolarda beni doksan elmas görebilirsiniz.
Çünkü ödül var.
Evet. Evet ödül var. <laughs>
Şey maçı kazanmış ödül alacaklar.
Yani gö- görebilirsiniz değil yani göreceksiniz. Brawl Stars videosu atarsam.
Abi ben iki tane yük alsam ya.
Ya abi sen bu yükleri al zaten. Ben şu aksesuarlarımı yanlışlıkla...
Dur öldürme ha. Öldürme dur dur.
Dur tamam bir yük al. Tamam. Onları sana ben aksesuarlarımı atayım.
Üçe ben aldım.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz Bak arkadaşlar şöyle bug vereyim.
Gel gel.
Arkadaşlar iki merminiz dolduğunda arkadaşlar bunu tam atmadan tam attığınızda arkasına ya da çaprazına falan yaptığınızda öyle bug oluyor.
Bakma abi.
Tamam.
Babişkom. Gitme zamanımız geliyor.
Ah be.
Arkadaşlar son elimizde de kazandık.
Ya bir
Arkadaşlar son bir tane bonus round yapalım.
tamam.
Arkadaşlar son bir tane bonus round yapalım.
Onda da ben olayım. Onda da ben ol.
Arkadaşlar ee, şu an bir sesimi kısacağım. Bir şey söyleyeceğim arkadaşım. Neyse arkadaşlar. Hmm, şimdi şey yapalım. Şimdi arkadaşlar birazcık bekleyelim. Arkadaşıma söyledim.
Kapat. Kapat kapat.
Tamam tamam. Arkadaşlar son bir şey. Arkadaşım harita oluşturacak bir tane. Hmm.
Abone.
Babişkom.
Arkadaşlar e, son oluşturacağız.
Bir dakika.
Bir dakika baba.
Gidiyoruz.
Tamam.
Size la, size özel yapıyorum burada.
Evet şu an arkadaşım yapıyor.
Biraz zor ama.
Evet. Arkadaşlar.
Of ya çok zor yapması.
Hı. Arkadaşlar şimdi bitti. Bitiyor. Aynen bitti. Evet arkadaşlar çok az kaldı. Çok az kaldı, ben görüyorum. Arkadaşlar oynayacağız.
Babişkom.
Evet arkadaşlar çok az kaldı. Evet arkadaşlar bitti. Arkadaşlar bitti. Arkadaşım şimdi beni dostluğuna çağırıyor. Tamam. Az kaldı. Şimdi arkadaşlar.
Haydi.
Ve arkadaşlar e, şimdi da, davet edin. Hı.
Dur çık geri. Kapat onu.
Ve evet arkadaşlar, çok az kaldı.
Dur ya.
Arkadaşlar çok çok az kaldı.
Çınar Baba. Çınar Baba çağır abi. Bor Pro Poyraz.
Yarın devam edersiniz babam, olmaz mı?
Kabul et.
Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Evet arkadaşlar, çok az kaldı.
Ne yapıyorsun sen? Ayakkabını giy.
Arkadaşlar şu an oynuyoruz. Abone like yazmış. Arkadaşlar ben Surge ile gireyim. Çünkü Surge'ümü çok seviyorum.
Abi ben sana söylüyorum hangisiyle gir diye. Abi neyle gir biliyor musun?
Ne?
Sen Max'la gir çünkü biraz uzun yaptım.
Ee, ne?
Biraz uzun yaptım. Max'la gir abi.
Ha, Max.
Sen gösterirsin.
Tamam arkadaşlar.
Ben zaten videoda değilim ya.
Arkadaşlar. Hmm.
Başlat.
Tamam arkadaşlar.
Ben de Jacky ile girdim abi.
Keşke botları kapatsaydın. Arkadaşlar olsun. Aa, like yazmış.
Çınar bitti mi?
Evet arkadaşlar, like yazmış.
Şimdi hızlandırıcı.
Çok teşekkür ederiz.
Çınar.
Ve arkadaşlar siz like atmayı unutmayın.
Abi bot birler var. Dur. Bot birleri hallet öyle.
Arkadaşlar.